Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Bir dakika lan. Bugün mü? Hayır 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 hayır. Arkadaşlar yanlış söyledim. Saklambaç çocuğumuzu tutuyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın tırnaklarımı manikür pedikür yaptım biraz. Neyse prenses gelsin bakalım. Peki. Ebe sensin. Tamam. Neyse. Hadi biz de saklanacağımız yere gidelim. Saklanınca. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi daha saklanmadım. Saklanınca demiş olabilir kameraya kişi ama şimdi bak buraya saklandım arkadaşlar. Arada sırada beni görebilirsiniz. Hadi ben bye gidiyorum. Prensesin sayması bitince. Neredeymiş paşa bakalım. Paşa. Gerçi ses verince çıkmayacak biliyorum. Hop bir hop. Hop bir hop. Nerede bu paşa ya? Bilmiyorum ki. Acaba nereye saklandı? Burada mı acaba? Bakayım. Şuraya bakayım ben. Şuraya bakayım. Paşa. Arkadaşlar beni görmüyor olabilirsiniz ama ben buradayım. Arkadaşlara bakın. Hadi koş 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 koş. Karşıya geçin. Koş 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 koş. Ebe. Ebe ebe ebe. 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 Prenses. Burada da yokmuş. Ebe mi? Ne ebesi? Hayır. Hayır, ebeledim mi çoktan? Üf. Üf. Üf ya. <laughs> Ebe yine sensin. Kabul etmiyorum. O zaman ne oynasak? Yerden yüksek. Ebe. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Prenses neredesin? Hayır düştüm. Koş koş ebe. Evet arkadaşlar buraya saklandık. Allah. Arkadaşlar neyse bekleyelim şimdi. Hey, düştük arkadaşlar. Anam, anam, anam. Neredeymiş paşa acaba? Neredeymiş? Aa, oradasın. 10, 9, 8, 7, 6, eyvah. 5, 4, 3, 2, Allah! Hop bir hop. Karşıya geçiyor. Of, koş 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 koş. Tamam başka bir yere geçtik arkadaşlar şimdi. Hayır ben oraya nasıl geçeceğim? Kar. Önce geçebildim ya. Anam.
1, 2, eyvah hop bili pop bili chop bili chop. Vardım. Hop bili pop. Eyvah arkadaşlar düşeceğiz valla. Eyvah. Anam oraya nasıl geçti? Başka bir oyun oynayalım biz ya. Çok sıkıcı bu arkadaşlar da sıkılır. Bence de mantıklı. Neyse arkadaşlar. Birazdan işte o video gelecek. Hangi video? Sana anlattığım video var ya. Ha doğru. Neyse diyoruz ki sadece like atın. Abone olun ve videolarımdan haberdar olmak için de zil tuşunu açmayı unutmayın. O sayede videolarımdan haberdar olursunuz ve hemen tıklar işlersiniz. Boşuna beklemezsiniz. İlk işleyen siz olursunuz ve ilk like atan da siz olursunuz. Hadi bay bay. Bu arada like'lardan bir kuruş bile almıyoruz biz. Evet, bir kuruşçuk. Bir kuruşçuk bile almıyoruz biz, değil mi prenses? Evet aynen. Bir kuruş bile almıyoruz. Neyse hadi bay.